On bir yıl önce Tuzhurmatu girişinde gerçekleşen çifte bombalı saldırının yıl dönümü dolayısıyla Irak Türkmen Cephesi Selahattin İl Başkanlığı'ndan bir heyet saldırıda hayatını kaybeden şehitleri anmak için Türkmen Şehitler Mezarlığı'nı ziyaret etti. Şehitlerin aziz hatıralarını yaşatmak ve onların fedakarlıklarını unutmamak amacıyla düzenlenen ziyarete, başta saldırı kurbanları olmak üzere tüm şehitler için Fatiha Suresi okundu. Heyet üyeleri kanla yazılmış bu kahramanlık destanının Türkmen halkının hafızasında daima yaşayacağını vurguladı.
iki bin on dört yılında bugün kimin bir kamyon partladı Tuzhurmatu'nun kontrol noktasının girişiminde ardı, ardı bir araba da partladı, yani iki partlamaydı, cüt partlamaydı. Arkasından yaklaşık yirmiye yakın şehit verdik ve onlarca yaralı var. Bu partlamada da özellikle bu partlamada, o bazı partlamalarda da bir fedakarlık yaşandı ki e, oradaki olan kontrol noktasındaki bizim Türkmen, e, bizim polislerimiz kamyonu yani ögün kesti, bırakmadı memlekete girsin. Bu kamyon memlekete girseydi yüzlerce şehit vererdik ama özler duruttular kamyonun, bildiler ki partlayıcı mavadlar kaldırıp men ettiler özün. Özün partlattı, özlerin fedakarlık ve e, durumuna bıraktılar.
Filke patlamasında e, kontrol e, noktasında e, on bir, on bir yıl önce bir e, intihar saldırısı bulundu. Orada e, polis polislerimiz vardı. Onları o, o arabayı engellediler. Yoksa e, onlarca şehidimiz oldu, gene de yaralımız oldu. O engelle, o polisler o e, intihar saldırısını engellemeseydi e, belki de yüzlerce şehit olurdu. E, onların ruhlarına ithafen bir Suret Fatiha okuduk. E, bunları yadlamak bizim borcum, e, boyun borcudur bizim için.